Senin orada ne işin var? En güzel sorumuz. Senin orada ne işin var? <laughs> Biliyorsunuz evimizin kedisi Leydo şu an meraklı bir halde. Ver onu. Mama kokuyor ya. Ki zaten mama kendisi. Ver. Bak onun ağzı açık, yazık. O mamaları dökersen yiyemeyeceksin ama. Öyle bir şartım var. Lady yapma. Lady. Bakın arkadaşlar, şu an kedimiz delirmiş durumda. Ve bakın yani kaç metre mesela. Ver şunu. İnsin şuradan ya. Bu mamaya mı kandık diyor. Oha. Bak ağzından bir şey çıkartacaksın. Kedi. Üzerinde kedi var. Bunun da korkması lazım. Ev kedisi ya, korkabilir. <laughs> Bana hodri meydan açıyor. Ne yapıyor? Ne yapıyor? Oo. Neyse ama sana bir şey diyeyim mi ben? Şu an yaptığın şey dünyanın en kötü şeyi ya. Şimdi senin babaların, ninelerin diyor benim kızım vardı Lady. Çok ayıplı şeyler yaptı. Kendini aynadan görürse bittik. Kendini aynadan görürse bittik. Orada ayna var. Kendini aynadan görürse bittik. <gasps> Oradan kendinin yansımasını görüyor. Gel, gel Lady. Ay buraya ayna çok yakın. Şimdi aklıma geldi. Dur, dur bittik. Dur, aynanın sonu gelebilir. Ve Lady'nin de sonu gelebilir. Ayna kırılgan ya. Lady. Lady. Lady ne yapıyor bu kedi diye. Annem şu an oradan bakıyor. Hani burayı bayağı bir temizlememiz lazım. Lady, buraya girme yasağın var. Of, buldu. Buldu. Yemin ederim buldu. Atlayacak. Dırırırın. Dırırırırırırın. Dün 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 dün. Buraya bir müzik mi koysak? <laughs> Hadi gel. Bak şunu şöyle yaparsak çok güzel olur. Yok. Başka mama mı yok bana diyor. Kucağıma alsam ho düştü. Oha. <laughs> Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bizim Lady delirmiş durumda. Son haberi de koyayım. Oo, onun içi açıktı ya. Yiyor şu an. Bay bay arkadaşlar.